Atak geçirdim.
Ne zaman?
Otelde gece.
Strese girdin tabii şimdi. Koşturdun ettin o kadar. Heyecanlandın. Araba kullandın bütün gün. Normal yani. Ondan değildir. Ben ondan olacağını düşünmüyorum hiç. İlgisi yoktur. Ben bile atak geçirecektim neredeyse babam ortadan kaybolduğunda.
En mutlu günümdü. Hiç sıkıntım, stresim falan da yoktu.
Tamam. Merak etme, sen çok iyi görünüyorsun. Doktor demişti arada bir tekrar edebilir diye.
Doktor bir daha olursa iyi işaret değil demişti. Sana söylemeyecektim. Doktora gidecektim ama o nasıl olsa seni arar diye. Ben söyleyeyim diye düşündüm. Böylesi daha iyi olur galiba.
İyi düşünmüşsün.